İlk dönemlerde tebliğ konusunda inançlı insanlar çok e, özen gösterirdi. Öğrendiklerini, yazıp çizdiklerini mutlaka birilerine iletirdi. Tebliğ konusunda da bir gerileme görüyor musunuz? Evet.
on beş gün önce buradaydım.
Kitap fuarına gelmiştiniz.
Tabii burada konferanslar verdim. Konferansıma İmam Hatipler katıldı çok miktarda. Allah'a şükürler olsun.
Hamdolsun.
Hepsi çakı gibi duruyor. Kimsenin deist ve ateist olduğu yok. İftiracılar habire reklam yapıyor. Reklamlarını artırıyorlar. Sonra Mardin'e gittim. Yani hayran kaldım.
Maşallah.
Mardin'e hayran kaldım. O kadar candan bir ilgi, valisinden belediye başkanlarına kadar, öğrencisinden yaşlısına kadar, ev kadınına kadar. Anladığım, anladığım şu, bir yerde alim çoksa ve kitap okunuyorsa o yerde uyanış çok hızlı oluyor. Ama alimi olmayan beldelerde kitap da okunmuyorsa uyanış olmuyor. Neyle uyanış olacak ki? Zaten dizi, e, diziler imanları yediler. Yani zaten dizi müptelalarında gün geçtikçe hayanın hükmü kalmıyor. Hayasızlığı anormal görmüyor. Kızı hamile kalmış, oğlu e, bir kızı almış, nahoş yerlere götürmüş, umursamıyor. Çünkü televizyonlar hayasızlığı öğretiyorlar. Bizim, bizim acele olarak Allah'ın söylediği çizgiye gelmemiz lazım. Hürafesiz. Yok efendim, e, Müslüman kadın kocasından iki adım geri yürüyecekmiş. Allah mı söylemiş, peygamber mi? Hayır. Nereden uydurdunuz bunu? Ayet gibi de muhafaza ediyorlar ha. Ben böyle söyledim diye ehli sünnet düşmanı ilan ediliyorum. O kadar uydurma şeyler var ki o hürafelere tekme atıp Allah'ın söylediği dini acele öğrenip acele öğretmemiz lazım.
Maalesef.
Sonra din, teknoloji, tabiat, bilim, bunların hepsi İslam. Ee, Urfa'da da çok yeni gençler gördüm. Deist olan gencin birisi geldi. Dedim ki sen Allah'a inanıyor musun dedim. E, tabii dedi, bir yaratıcı var dedi. Adına Allah demiyorum dedi. Şu işe bak. Emin misin inandığının bu evren, kainatı yaratana ait olduğundan emin misin? Tabii dedi, bir yaratıcı var, her şeyde düzen var. Her şeyi bu kadar düzenli yaratan eğer Allah'sa senin dediğin, nasıl oluyor da insanı niye yaratmış, söylememiş bunu?
Böyle bir şey olabilir mi? Her şeyi mükemmel yaratan bir e, fizik adamının iman ettiği bir konu var. Fildeki aynı malzeme karıncada da var. Bu evrimle izah edilecek bir şey değil. Bir yaratıcı var diyor. Peki bir yaratıcı varsa dedim, oğlum iyi düşün dedim. O yaratıcı dedim, sadece bizim ölelim diye mi yaratmış yani? Bir sebebi yok mu yani? Bir hafta sonra mı ne bana telefon açtı. Dedi size bir şey söyleyeceğim, inanamayacaksınız dedi. Çok etkilendim ve deizmi sorguluyorum şimdi dedi. Bir tanesi de namaza başladığını söyledi.
Maşallah.
Böyle.